Bugün yeni bir üniteyle e, karşınızdayız çocuklar. E, artık dokuzuncu sınıfın son ünitesi. E, Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam Devletleri bir. E, bu dersimizde kaz- kazanımlarımız şunlar olacak. Türklerin İslamiyet'i kabul etmeye başlamaları ile Türkiye Selçuklu Devleti'nin kuruluşu arasındaki süreçte meydana gelen başlıca siyasi gelişmeleri tarih şeridi ve haritalar üzerinde gösterir. Türklerin İslamiyet'i kabul etme sürecini etki eden faktörleri açıklar. Karahanlı ve Gazneli örneklerinden hareketle İslamiyet'in kabulünün Türk devleti yapısında ve toplumsal hayatta meydana getirdiği değişimleri analiz eder. Bugün kazanımlarımız bunlar. Geçen haftanın bir tekrarını yapalım. İhya-i Ulumuddin İmam-ı Gazali'nin eseridir. Evet, doğru. Matematik, tıp, fizik, astronomi gibi ilimlere nakli ilimler denir. Nakli ilimler değil, bunlar aynı ilimlerdi. İlk kütüphaneyi Emeviler kurmuştur. Evet, doğru. Abbasiler döneminde kurulan medreselere Beytül Hikme adı verilmiştir. Doğru. İslam aydınları Avrupa'daki Rönesans ve Reform hareketlerine zemin hazırlamıştır. Doğru. Farabi gözün retinasının işlevini açıklamıştır. E, gözün retina işlevini arkadaşlar Farabi değil İbn Rüşd açıklıyor. İbn Sina'nın eseri El Kanunu Fit Tıp'tır. Doğru. Farabi ikinci öğretmen olarak tanınır. Doğru. İlk öğretmen biliyorsunuz Aristo, üçüncü öğretmen ise İbn Sina olarak biliniyordu. Türk İslam tarihindeki siyasi gelişmeler kronolojik olarak şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar yedi yüz elli bir yılında Talas Savaşı meydana geliyor. sekiz yüz kırk yılında Karahanlı Devleti kuruluyor. dokuz yüz altmış üç yılında Gazne Devleti kuruluyor. bin kırk yılında Dandanakan Savaşı yapılıyor. bin kırk yılında Büyük Selçuklu Devleti kuruluş dönemine giriyor. Gazne Devleti yıkılış sürecine giriyor. bin kırk sekiz yılında Pasinler Savaşı yapılıyor Bizans ile Büyük Selçuklu Devleti arasında. bin yetmiş bir yılında Malazgirt Muharebesi meydana geliyor. Malazgirt Muharebesi ile hatırlayacaksınız Anadolu'nun kapıları Türklere açılacaktır. bin yetmiş yedi Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurulması, bin doksan yedi Harzemşah Devleti'nin kurulması, bin yüz elli yedi Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılması, bin yüz seksen yedi yılında Gazne Devleti yıkılıyor. bin iki yüz on iki yılında Karahanlı Devleti yıkılıyor. Ve bin iki yüz otuz yılında Harzemşah Devleti yıkılıyor arkadaşlar.
Türklerin İslamiyet'i kabulü. Biliyorsunuz İslamiyet öncesinde Türklerin inanmış olduğu e, dini inanç gök tanrı dinidir. Gök tengri, tengricilik anlayışı vardır. E, gök tengri e, bir tanrıya e, karşılık gelir e, ve her şeyin sahibi, yaratıcısı olarak kabul edilir arkadaşlar. Tanrı birdir ve eşi ve ortağı yoktur felsefesi vardır. Yeryüzü, gökyüzü yani kainatın yaratıcısı gök tanrıdır. Gök tanrı görülmez, şekillendirilmez, yani put ve putlaştırılma hali söz konusu değildir. Biliyorsunuz Türkler tarihte hiçbir zaman e, put yapmamışlardır ve puta tapmamışlardır değerli arkadaşlar. Kendi yapmış oldukları herhangi bir nesneye tapmamışlardır. Eski Türk dininde mabet ve din adamlarına rastlanmaz. Evet, e, bizim İslamiyet öncesi dönemde e, Türklerin değerli arkadaşlar herhangi bir tapınağı e, söz konusu değildir. Yeryüzünü tapınak olarak, her tarafını tapınak olarak görmüşlerdir. Din adamlarını herhangi bir şekilde gözükmez. Şamanlar e, vardır ama şamanların gök tanrı inancında e, şamanizmin inancıyla ilgisi vardır. Şamanizmin de bir din değildir zaten. Bir sihir ve büyü olayıdır. Şifa vericilik esastır şamanizmde. Eski Türklerde ataların ruhlarının azapta kalmaması için yılın belirli günlerinde Tanrı adlarını kurban kesilirdi. Bu da e, kendilerini bela ve musibetlerden koruyacağına dair bir inanış felsefesiydi arkadaşlar. Tanrılarını kurban kesmişlerdir. Türk devletlerinin dini inançları, biliyorsun Türkler çok geniş bir coğrafyada yaşıyorlar. Tuna'dan tam Moğolistan'a kadar. Bu yaşamış oldukları coğrafyada e, doğal olarak ticaretin etkisiyle, göçebe hayatın etkisiyle farklı toplumlarla karşılaştıklarından dolayı e, farklı dini inançları da e, benimsemek zorunda kalmışlardır ya da benimsemişlerdir kendi istekleriyle. Bu inanç sistemlerinde e, Göktürkler arkadaşlar Budizmi benimsiyor, Uygurlar Manihizmi benimsiyor, e, Hazarlar Museviliği benimsiyor, Peçenekler, Kumanlar ve Tuna Bulgarları Hristiyanlığı benimsiyor, Karluk ve İtil Bulgarları İslamiyet'i benimsiyor. Hatırlayacaksınızdır. İslamiyet'i ilk benimseyen Türk devleti İtil Bulgarlarıydı. Ve İslamiyet'in dışındaki enteresandır bu, e, dini inançları benimseyen Türkler arkadaşlar milli benliklerini unutmuşlardır, asimile olmuşlardır. Ee, İslamiyet'i benimseyen Türkler ise milli benliğini unutmamasına e, neden olan gelişmeler arkadaşlar, e, biliyorsunuz İslamiyet'e e, Türklerin eski gök tanrı inancının çok ama çok benzemesi. Bundan dolayı değerli arkadaşlar İslamiyet'i benimsedikten sonra Türkler milli benliğini unutmamışlardır.
Türklerin İslamiyet'le tanışmaları ilk olarak Hazreti Ömer döneminde altı yüz kırk iki yılındaki Nihavend Savaşı ile meydana gelmiştir. Bu Nihavend Savaşı ile Horasan bölgesinde değerli arkadaşlar Türklerle komşu olunmuştur. Türklerle Araplar ilk e, Hazreti Ömer döneminde komşu oluyor. Daha sonra Hazreti Ömer döneminde e, Hazarlar ile yapılan Belence Savaşı ile Türklerle Araplar, Müslüman Araplar ilk kez mücadele etmiştir arkadaşlar. Bu mücadeleler tabii ki uzun bir e, yıl alacaktır. elli yıl gibi bir mücadele e, sürecek arkadaşlar. Emeviler döneminde Türk işleri Haristan Savaşı yapılıyor. Bu Haristan Savaşı ile e, milliyetçi bir politika izleyen Emeviler e, Orta Asya'yı Araplaştırması engellenmiştir. Abbasiler e, Talas Savaşı'ndan sonra e, biliyorsunuz Türklere ordu yönetiminde e, ve devlet yönetiminde e, görevler verdiğinden dolayı Türkler arasında İslamiyet'in yayılması hızlanacaktır. Yani bir dönüm noktası yedi yüz elli bir yılındaki Talas Savaşı'dır arkadaşlar. Türklerin İslamiyet'i geç tanımasının nedenleri arkadaşlar biliyorsunuz Emevilerin uygulamış olduğu mevali politikası, e, Türklerden cizye vergi, vergisi alınması. E biliyorsunuz normalde e, cizye vergisini biz sadece ve sadece e, gayrimüslimlerden alıyoruz. Ama Emeviler döneminde e, Müslüman olan bazı askerlerden de cizye vergisinin alınması İslamiyet'in bu e, kendi içerisindeki eşitlik prensibine, adalet prensibine aykırıdır. E, bu da Müslüman Türkleri rahatsız etmiştir. Arapların baskıcı ve zorlayıcı politikaları izlemesi, özellikle Emevilerin uygulamış olduğu bu politikalar e, kılıç zoruyla İslamiyet'e davet etmeleri e, Türkleri rahatsız etmişti. Türkler hiçbir zaman kılıç zoruyla İslamiyet'e girmemişlerdir ya da e, din değişikliği yapmamışlardır değerli arkadaşlar. Türklerin İslamiyet'e girişini kolaylaştıran nedenler ise gök tanrı inancını İslamiyet'e benzerlik göstermesi, her iki inançta da tanrılara kurbanlar sunulması, Abbasilerin hoşgörülü e, politika izlemesi, e, ahlak kurallarının birbirleriyle benzeşmesi, çünkü oturma, kalkma, e, atalara saygı, kurban kültürü, e, küçüklerin büyükler karşısında nasıl davranması gerektiği gibi e, ölç gibi kurallar arkadaşlar İslamiyet'te de e, vardır. Türklerdeki cihan hakimiyeti düşüncesi ile İslamiyet'teki cihat düşüncesinin birbirleriyle örtüşmesi. Biliyorsunuz bütün dünyayı ele geçirme felsefesi, kızıl elma düşüncesi e, İslamiyet'teki cihan düşüncesiyle benzeşmektedir. Çünkü İslamiyet'teki o cihat düşüncesinde bütün dünyayı İslamiyet'te tanıştırma felsefesi vardır. İslamiyet'in Türklerin ruh karakterlerine uygun olması, İslamiyet öncesi dikkat ederseniz e, Türklerin yaşantısını, gök tanrı inancının e, İslamiyet'te de çok benzer tarafları olmasından dolayı e, bu benzerlikten dolayı da arkadaşlar İslamiyet'i Türkler hızlı bir şekilde benimseyip özümsüyorlar arkadaşlar. Her iki tarafta da ahiret inancının olması, cennet cehennem inancının benzeşmesi. Biliyorsunuz Türklerdeki e, cennet uçmaktır, cehennem tamudur. Hani hatırlarsınız e, ölen kişi çocuklarla ilgili e, cennete uçtu ifadesini e, büyüklerimiz kullanır. Türklerin İslamiyet'e hizmetleri nelerdir? İslamiyet'i çok geniş alanlara yaymışlardır arkadaşlar. Bu yaymış oldukları alanlar Balkanlardır, Kafkaslardır, Orta Avrupa'dır, Hindistan, Pakistan ve Afganistan topraklarıdır. İşte bu bölgelere İslamiyet'i Türkler yayıyor. İslamiyet'i dış saldırılara karşı korumuşlardır. Kime karşı koruyorlar? Haçlılara, Moğollara ve Şii Büveyhoğullarına karşı korumuşlardır. Dünya çapında arkadaşlar Farabi, İbn Sina gibi, İbn Rüşd gibi e, bilim insanları e, yetiştirmişlerdir. E, Orta Çağ e, İslam kültürüne değerli arkadaşlar e, katkı sağlamışlardır, şekil vermişlerdir. E, bu İslam kültürünün gelişmesine önemli bir katkısı olmuştur Türklerin. Orta Asya'da İslamiyet'in yayılması ise e, biliyorsunuz Maveraünnehir bölgesi ve Horasan bölgesi dolaylarında arkadaşlar Araplar e, ticaretle uğraşıyorlar. Bu ticaret vesilesiyle İslamiyet'i e, o bölgedeki insanlara tanıştırma imkanı elde ediyorlar. Ve bununla beraber e, bu ticaret vesilesiyle giden ilim insanları da o bölgedeki e, kabilelere, boylara e, İslamiyet'i e, tanıştırıyorlar. Ve o bölgede değerli arkadaşlar bu aydınların sayesinde, ilim insanlarının sayesinde e, Taşkent, Semerkant, Buhara ve Nişabur gibi yerlerde hem ticaret merkezi oluyor buralar hem de ilim merkezlerine dönüşüyorlar. Bu ilim insanlarının, aydınlarının e, etkisiyle değerli arkadaşlar e, biliyorsunuz tarihte ilk Müslüman Türk boyu olarak kabul edilen Karluklar, onun yanında Yağma, Çiğil ve Tusi boyları iki yüz bin çadırlık e, Türk boyu değerli arkadaşlar İslamiyet'i benimsiyor. Bunlar bir müddet sonra Karahanlı Devleti'nin temelini oluşturacaktır. Zaten Karahanlı Devleti'ne de verilen bir diğer isim de Boylar Federasyonu'dur. İşte bu e, farklı farklı boyların bir araya gelmesiyle e, Karahanlı Devleti oluşacak arkadaşlar. İslamiyet'in diğer topluluklar arasında yayılmasına bir bakalım. İslamiyet o dönemde Orta Çağ'da e, Türklerin haricinde Berberiler, Acemler ve Kürtler arasında da yayılmıştır. Berberiler biliyorsunuz Kuzey Afrika'daki topluluklara verilen bir isimdir. E, bunlar farklı inançlara da tabii ki inanıyorlar. Yani Yahudilik de e, bölgede hakim, Hristiyanlık da bölgede hakim.
Ama İslamiyet'le tanışmaları Hazreti Osman döneminde meydana gelmiştir. Özellikle Hasan bin Numan'ın uygulamış olduğu politikalar İslamiyet'e girişlerini daha da hızlandırmıştır arkadaşlar. Bunlar milli benliklerini bir müddet sonra unutarak e, Araplaşmışlardır. Acemler ise bildiğimiz İran bölgesindekilere verilen isimdir. E, bunlar da Hazreti Ömer döneminde hatırlayacaksınız. E, Sasani Devleti'nin ortadan kaldırılmasıyla İslamiyet'i benimseyecekler değerli arkadaşlar. E, Kürtler ise Hazreti Ömer döneminde İslamiyet'le e, ilk kez tanışmışlardır değerli arkadaşlar. E, biliyorsunuz Kürtler e, Müslüman Araplara yenilince e, daha sonra İslamiyet'i e, benimsiyorlar. Ve özellikle Doğu Anadolu bölgesi ve İran bölgesinde yaşıyorlar. Hazreti Ömer dönemi, Osman döneminde e, Kürtlerle e, Müslüman Arapların ilişkileri iyice yoğunlaşıyor. Ve e, Abbasiler döneminde ise aynı Türkler gibi ordu yönetiminde e, görev alıyorlar arkadaşlar. Mısır'da kurulan Türk devletleri. Şimdi e, e, Türklerin yaşamış oldukları bölgelere göre değerli arkadaşlar kurulan devletleri e, birlikte incelemeye çalışalım. Önce Mısır'da kurulan Türk devletlerine bir bakacağız. Mısır'da kurulan e, dört tane Türk devletimiz var. İlk kurulan bölgede Tolunoğulları'dır. E, ardından İhşit Devleti e, görülecek arkadaşlar. Daha sonra e, Eyyubiler e, bölgeye hakim olacak ve son olarak Mısır'da kurulan Türk devletimiz Memlüklerdir. Tolunoğulları, e, Tolunoğulları Devleti sekiz yüz altmış sekiz ve dokuz yüz beş yıllar arasında e, bölgeye hakim olmuştur. E, kurucusu Tolunoğlu Ahmet'tir arkadaşlar. Mısır'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti olarak kabul edilir. E, Mısır'da Türk kültürünün temelini atan devlettir Tolunoğulları. E, bölgede Suriye ve Filistin'e hakim olmuştur. E, Tolunoğlu Ahmet'in oğlu Humayremeh e, döneminde arkadaşlar en parlak devrini yaşadığını bileceğiz. E, daha sonra taht kavgaları ve Abbasi ordusunun Mısır'a girmesiyle devlet e, yıkılmıştır. Yani zaten fazla yıl yaşamıyor arkadaşlar. E, Tolunoğulları ile ilgili diğer gelişmelere bakacak olursak Mısır'ı imar ve iskan etmişlerdir. E, Mısır'da değerli arkadaşlar hanlar, hamamlar, kervansaraylar, kervansaraylar, camiler, medreseler, e, eczaneler, e, su kanalları yapmışlardır. E, ilim irfan yönüyle gelişmiştir değerli arkadaşlar. Ve günümüze ulaşan e, bir eser Tolunoğlu Ahmet Camii'dir. Hala şu anda faaliyette olan bir camidir değerli arkadaşlarım.
İşitler, İhşidiler, Akşitler olarak da e, geçmekte olan e, İşit Devleti dokuz yüz otuz beş ve dokuz yüz altmış dokuz yılları arasında e, bölgede e, Tolunoğullarından sonra e, hakimiyetini ilan ediyor değerli arkadaşlarım. Kurucusu Muhammed bin Tukuş'tur. E, Abbas halifesi bir müddet sonra arkadaşlar e, bu e, İşitlerin Fergana bölgesinden geldiğini ve Fergana bölgesindeki yöneticilere e, İşit unvanı verilmesinden dolayı e, Abbas halifesi de kurucusu Muhammed bin Tukuş'a arkadaşlar İşit unvanını vermiştir. Yani devlet adını e, hükümdara verilen unvandan almaktadır. İşit e, beyaz tüylü kuş anlamına geliyor. Sultanlar sultanı, melikler meliki anlamına da geliyor değerli arkadaşlar. Mısır, Suriye ve Hicaz'a hakim oldular. E, Hicaz bölgesine hakim olan ilk Türk İslam devletidir değerli arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. E, daha sonra küçük yaşta değerli arkadaşlar oğlunun geçmesi üzerine Ebu'l Kasım tarafından ve e, Azatlı köle arkadaşlar e, bu vezir oluyor. Ebu'l Kasım tarafından devlet yönetiliyor. Devlet iç ve e, e, iç karışıklıklar ve e, Fatimi saldırıları neticesinde yıkılacaktır. E, bu da Tolunoğulları gibi Mısır'ı imar ve iskan etmiştir değerli arkadaşlar. Hanlar, hamamlar, kervansaraylar, camiler, eczaneler yapmışlardır. Eyyubiler bin yüz yetmiş bir bin iki yüz elli yılları arasında bölgeye hakim oluyorlar değerli arkadaşlar. E, biliyorsunuz Fatimiler Trablusgarp dolaylarında e, yaşıyorlar. Daha sonra e, İşit Devleti'ne son verince bu bölgeye yani Mısır'a hakim oluyorlar. E, hatırlayacaksınız Kudüs e, birinci Haçlı Seferi ile Haçlılar tarafından ele geçirilmiş e, ve burada Latin Krallığı kurulmuştu. E, daha sonra Haçlılar e, Mısır'da ele geçirmek için harekete geçiyor ve Fatimiler burada e, Musul Atabeyi İmadettin Zengi'den arkadaşlar yardım istiyor. E, yardımla e, yardım tabii ki Şükruh komutasında e, gönderiliyor. Şükruh burada Haçlıları yeniyor ve e, daha sonra Fatimiler Şükruh'a ödül olarak da e, Musul Atabeyliğine katılmamasını, e, kendi devletlerinde e, vezirlik yapmasını teklif ediyorlar ve bunu da Şükruh kabul ediyor. Ve bir müddet sonra arkadaşlar Şükruh e, ölüyor ve yerine de e, yanına götürmüş olduğu Selahaddin e, göreve başlıyor arkadaşlar vezir olarak. Daha sonra Selahaddin bin yüz yetmiş bir yılında Fatimilere son veriyor ve e, Musul Atabeyi İmadettin Zengi de ölünce Selahaddin bu bölgede arkadaşlar bağımsızlığını ilan ediyor ve Abbas halifesi adına hutbeyi okuyor. E, dini yönden Abbas halifesine bağlılığını bildiriyor değerli arkadaşlar. Ve e, devlet adının kıymetli arkadaşlar e, biliyorsunuz e, Selahaddin Eyyubi'nin babası Necmettin Eyyub'tur. İşte bundan dolayı Selahaddin Eyyubi devletine Eyyubi devletinin adını veriyor arkadaşlar.
Ve devlet adını e, kurucusundan aldığını e, burada söyleyebiliriz. Hatırlayacaksınız İhşitler e, hükümdara verilen ünvandan, Tolunoğulları da hükümdardan e, devlet adını alıyordu. E, Suriye, Hicaz, Lübnan dolaylarını e, ele geçiriyor ve ardından Yemen ve Kuzey Afrika'ya hakim oluyor kıymetli arkadaşlar. E, Selahaddin bin yüz seksen yedi Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü Haçlılardan geri alıyor. Bu durumda tabii ki Haçlıları rahatsız edecektir. E, ve üçüncü Haçlı Seferi'ne e, bu Hıttin Savaşı e, neden olacaktır arkadaşlar. Ee, Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü ele geçirdikten sonra e, e, pardon e, kutsal yerleri ele geçirdikten sonra e, kendisine Hadimül Harameyn unvanı verilecektir. Bu Hadimül Harameyn unvanını da ilk kullanan hükümdar olacaktır arkadaşlar. Mehmet Akif Selahaddin Eyyubi'yi e, Şark'ın en sevgili sultanı e, olarak ifade edecektir. E, Fransız tarihçi ise Chodlon İslam'ın en saf kahramanı olarak ifade edecektir değerli arkadaşlar Selahaddin Eyyubi'yi. Ve Selahaddin ölmeden önce Türk geleneklerine göre ülkeyi evlatları arasında paylaştıracaktır. E, ve bir müddet sonra e, devlet değerli arkadaşlar yıkılış sürecine girecek ve e, özellikle e, kendi ordusu içerisinde görevlendirmiş olduğu Kıpçak Türklerinden oluşan Kölemenler e, Aybek liderliğinde ayaklanarak e, devlet yıkılacaktır arkadaşlar. Eyyubi Devleti'nin en önemli özelliği baharat yoluna e, hakim olmuşlardır. Bu yönüyle ülkede e, ticaret ve ekonomi gelişmiştir değerli arkadaşlar. Evet, Mehmet Akif'in Selahaddin Eyyubi için yazmış olduğu e, biliyorsunuz Çanakkale şiirinden bir beyit arkadaşlar. Sen ki son ehli salibin kırarak salvetini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, kılıç aslan gibi iclalını ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecrama adın, sen ki asarı gömüsen taşacaksın. Heyhat, sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber. Evet, hatırlamışsınızdır, Çanakkale Destanı adlı şiirden bir alıntıdır değerli arkadaşlar. Evet, bölgede kurulan son devletin Memlükler bin iki yüz elli ve bin beş yüz on yedi yılında kuruluyor arkadaşlar. E, bu devletin Emir İmadettin e, Aybek değerler, Emir, özür dilerim, Emir e, İzzettin Aybek e, liderliğinde e, biliyorsunuz e, Eyyubi Devleti'nde e, mücadele eden e, Kıpçak e, Kölemenler e, bir müddet sonra arkadaşlar e, ayaklanarak Turhan Şah'ı öldürerek e, Eyyubi Devleti'ni yıkıyorlar ve bin iki yüz elli yılında Memlükler, Kölemenler ve devletin orijinal adı Et Devleti Türkiye'yi kuruyorlar arkadaşlar. Kurucumuz e, isyanı başlatan Aybek'tir. E, Mısır, Suriye ve Hicaz bölgesine hakim olmuşlardır. Ve e, Kutuz döneminde Moğolları bin iki yüz altmış yılında değerli arkadaşlar Aynı Savaşı ile yenerek İslam dünyasının en büyük devleti haline gelmişlerdir. Ve e, daha sonraki dönemlerde de hatırlayacaksınızdır. E, Memlükler tarihte değerli arkadaşlar Moğolları üç e, bunu, bunu, bu savaşla birlikte dört defa yeniyorlar. Ayn Calut, e, Humus, Merci Suffar, Elbistan savaşlarıyla e, yenmiştir değerli arkadaşlar. Ve bin iki yüz elli sekizde İlhanlılar biliyorsunuz Abbasilerin e, başkenti Bağdat'ı talan ediyorlar, e, yakıp yıkıyorlar ve Abbasi devletine son veriyorlar. Abbasi e, halifesi ise yıkılan e, bu e, devleti kurtaramayacağını anlayınca e, Memlüklere sığınıyor ve Memlüklerin koruması altında yaşıyor kıymetli arkadaşlar. Memlükler hiçbir zaman e, halifelik makamını Abbasilerden almamışlardır. Devamlı bir surette Abbasi ailesinden halife seçilmesinde yardımcı olmuşlardır değerli arkadaşlar. Bu yönüyle e, Memlükler e, Abbasi halifesini koruduğu için İslam dünyasında da doğal olarak bir nüfus sahibi olacaklardır. Memlükler e, İlhanlılarla mücadele ediyor. Moğol İlhanlılarla mücadele ediyor. Haçlılarla mücadele etmiştir. Ve e, Yavuz Sultan Selim Türk İslam e, dünyasının birliğini, siyasi birliğini sağlamak, halifeliği ele geçirmek, e, bölgeden geçen baharat yollarına hakim olmak için Memlük üzerine sefere çıkacaktır. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nin Memlüklerle ilişkiler ilk olarak birinci Beyazıt döneminde e, Malatya Darende topraklarıyla e, bozulmuştu. Daha sonra Yavuz döneminde e, tamamen bölgeye hakim olmak için önce Mercidabık, e, Suriye topraklarındaki Mercidabık Savaşı'nı yapacaklar. Bu savaşta e, yenilen Memlük ordusunun üzerine e, Memlük'ü tamamen ortadan kaldırmak için e, bin beş yüz on yedi yılında arkadaşlar Ridaniye Savaşı yapılacaktır ve bu savaş sonrasında e, Memlük Devleti tamamen yıkılacaktır. Osmanlı Devleti Memlük Devleti'nin yıkılmasından sonra hilafet makamını Abbasilerden alarak arkadaşlar e, kullanmaya başlamışlardır. İlk Osmanlı halifesi de Yavuz Sultan Selim'dir değerli arkadaşlar. E, Memlük Devleti'nin diğer Türk Devleti'nin devletlerinden farklı bir özelliği var. Farklı özelliğinin olması ise biliyorsunuz e, Türk devletlerinde her e, hanedan mensubunun tahta çıkması e, söz konusudur ve aynı zamanda tahtın babadan oğula geçmesi, yani saltanata dönüşmesi söz konusudur. Ama Mısır'da böyle bir şey söz konusu değildir. Her komutanın tahta çıkma hakkı vardır. Bu yüzden e, Memlük Devleti'nde değerli arkadaşlar e, Devamlı bir surette askeri darbeler meydana gelmiştir. E, yanlış hatırlamıyorsam elli üç civarında e, komutan, e, devlet yöneticisi olacaktır. Ve bu durumda e, merkez otoritenin doğal olarak sarsılmasına sebep olacak arkadaşlar.